Masum dizisi yeni bölümde neler olacak? Analizimize geçmeden önce videomuzu alt taraftan beğenmeyi ve kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif etmeyi unutmayın. Hazırsanız analizimize başlayabiliriz. Masum dizisinde Koki evdekileri Gaura'ya tanıtmaya devam ediyor. Gaura alaycı sözleriyle Koki'yi ve evdekileri iğneliyor. Vidya gölde boğulmak üzereyken yakışıklı bir genç tarafından kurtarılır. Vidya genci itekleyerek uzaklaşır. Bu sefer de Mira kaybolur. Tolu, Molu ve Vidya Mira'yı aramaya devam ederken Vidya kendisini kurtaran genç ile bir kere daha karşılaşır. Vidya ondan kaçar ve bir köprünün ayaklarında saklanır. Bu sırada Mira Sanskar ile buluşur. Vidya onları sarmaş dolaş görünce şok olur. Sanskar buraya doğu yürüyüşü için geldiğini ve Vidya ile karşılaştığını söyler. Bu sırada Tolu Molu da gelir ve kardeşlerinden uzak durmasını ister. Mira Sanskar ile buluşmaya geldiğini itiraf ederken hayatına karışmamalarını ister. Gece çadırları kuran gençler burada kalacaklarını söyler. Mira bir ara çadırdan kaçmak ister. Başını çıkardığında kaplan sesiyle irkilir ve hemen içeri girer. Tolu Molu kaplan sesini iyi akıl ettiklerini söyleyerek gülerler. Mira ertesi sabah kaçmayı başarır ve Sanskar ile buluşur. Onlar kaçmaya devam ederken Mira'nın ayağı bir çukura sıkışır. Sanskar çıkarmaya çalışır ancak başaramaz. Mira kendisine yaklaşan akrepleri görünce korkar. Sanskar ise kaçmayı tercih eder. Mira kendisini arayan Vidya, Tolu, Molu'yu yardım için bağırır. Mira akreplerini ayağının ısırması an meselesi iken gözlerini kapatır. Vidya'yı kurtaran adam ortaya çıkar ve sopayla akrepleri uzaklaştırır. Mira bağırmaya başlar. Adam Mira'nın ayağını kurtarmaya çalışırken kardeşler ortaya çıkar. Vidya adamı sopayla dövmeye çalışır. Mira adamın kendini kurtarmaya çalıştığını söylerken Vidya dünden beri onu takip ettiğini söyler. Adam Vidya'nın madalyonunu gösterir, ev onu vermek için gün boyunca aradığını söyler. Vidya'yı gölden ve akrepten kurtardığını, ona zarar vermediğini söyler. Mira kardeşleriyle yürürken Sanskar ortaya çıkar ve bir şey arıyormuş gibi yapar ancak bir şey bulamaz. Mira iyi olduğu için sevdiğini söyler. Ancak Mira ondan uzak durmasını ve bundan sonra aramamasını ister. Pari'nin Rashi ile ilgilenmesi Gopi'yi mutlu eder. Ahem eve gelir ve Jigar için endişelendiğini söyler. Jigar'ın Pari'den birkaç gün uzak durmak istediğini söyler. Kokila Mira için damat adayını bulduğunu söyler. Meraklı gözler ona dönerken Koki Gaura'nın torunu Mira'nın istediği gibi birisi diyerek Mira ile konuşacağını söyler. Gauri odasında dinlenirken yakında Koki'nin de sırasının geleceğini bozuk aksanıyla konuşur. Koki ve Gopi Gaura'nın da görüşünü almak için odasına gelirler. Gaura hemen değişir ve dramaya başlar. Koki ona torunuyla Mira'nın evlenmesi hakkında danışır.
Daval Londra'dan iş teklifi alır ve Urmi'ye Londra'ya gideceklerini söyler. Urmi bu duruma çok sevinir ve birçok İngilizce kitap satın alır. Kinjal Daval'ı İngiliz bir kadınla internet üzerinden konuştuğunu görür. Kinjal küplere binerken Daval İngiltere'den iş teklifi aldığını söyler. Kinjal şok olur. Gaura bunu Koki'den beklemediğini ve dostluklarını devam etmesini ister. Kokila ondan özür diler. Urmi ve Papu gelir ve Daval'a birlikte Londra'ya gitmek istediklerini söylerler. Kinjal Daval'ın elini tutar ve karısı olduğu için en çok kendisinin gitmeye hakkı olduğunu söyler. Urmi bunu hayal bile etmemesini ister. Kinjal odasına girer ve kapıyı kilitler. Londra'ya götürmezse intihar edeceğini söyler. Urmi havlayan köpeğin ısırmadığını söyleyerek Kinjal'i kışkırtmaya devam eder. Kinjal boğazına ip bağlar ve diğer ucuna da tavandaki vantilatörü bağlar. Papu ondan durmasını isterken Kinjal ayağının altındaki sandalyeyi devirir. Vantilatör ağırlıktan dolayı yere düşer. Gaura torununun Mira ile ittifak yapmasına onay verir. Gopi Vidya'yı arar ve Mira konusunda onu bilgilendirir. Vidya eve gelene kadar Mira'ya bir şey söylememeyi düşünüyor. Masum dizisi yeni bölümden bizlerden bu kadar. Bir sonraki bölümden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif etmeyi unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. İyi seyirler.